Ve an Ebi Derda radıyallahu anhu kal, semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem yekul. Ebu Derda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken işittim demiş. Ma min thelâfetin fi qaryeti ve la bedvin la tuqamu fihimus salah illa kad istahveze aleyhimuş şeytan. Bir yerde üç kişi olur. Veyahut da bir köyde, bir dağda, bir evde üç kişi olur. Onlar da cemaatle namaz kılmazlarsa, yani içlerinden biri imam olup da cemaat olmazlarsa, her biri ayrı köşede kendi başına kılarsa diyor, onlara şeytan hakim olur diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. فَعَلَيْكُمْ بِالْجَمَاعَ فَاِنَّهُ يَأْكُلُ الذِّئْبُ مِنَ الْغَنَمِ الْغَاسِيَةِ. Öyleyse namazı cemaatle kılın. Zira sürüden ayrılanın koyunu kurt kapar demiş Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İbn-i Rüzeyn'in camiinde geçen hadis-i şerifte ise insanın kurdu şeytandır demiş. Baş başa kalırsa onu yener. Cemaate gitmedi mi? Ya şimdi kılarsın. Hele şu dizi bitsin, hele şu film bitsin, hele şu maç bitsin derken, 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 derken bakarsın ki uyuyakalmışsın. Ondan sonra kalkacak takatın da olmaz. Şeytan diyor ondan sonra ne yapar? O insanı yener diyor.